Kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka daha fazla yakına girsin. Az uzaktan tut kendini.
<laughs>
Ha tamam böyle iyi. Ne haber kanka ya? Görüşmeyeli nasılsın?
İyi kanki, ne olayım işte. Karantina biliyorsun. Evlerdeyiz.
Vallahi görüşemiyoruz ya.
Öyle.
Özledim seni.
Ya aynen, ben de özledim canım benim seni.
Saçlar da gitmiş.
Gitti ya saçlar. Uzadı bayağı da işte. Bu şey ya, klasik karantinada erkek itemi ya.
Ha.
Kendisi kafasını üçe vurma.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Vallahi aniden okul açılsa ne yapacak bunlar merak ediyorum. Allah'tan bir garanti aldım da.
Ya üf ama. <laughs> Sen yine uzun tutmuşsun kanka.
Aynen.
Ya benim saçlarım çok uzamıştı. Artık hani tam böyle berber zamanım gelmişti. O sırada böyle karantina olayları başladı. Covid olayları başladı. Tıraşa gitmedim hiç.
Ha.
Sonra evde artık bunalmaya başladım yani. Hani hızlı yağlanıyor, bakımı zorlaştı falan.
Hmm.
Olmadı böyle, kestirdim ya 7 aya.
Neyse iyi olmuş bence kanka ya. Yakışmış yani sana.
Ya bırak ya, yalancı.
Gerçi saçın biraz gürdü ama artık ne olur merak <laughs> ediyorum. Daha ne kadar gür olabilir. Arkadaşlar uzun süredir video çekemiyorduk malum karantina. Fark ettik ki artık video çekmemiz lazım. <laughs> Berat'la konuştuk.
<laughs> Aynen.
Kanka dedik ne yapalım? Nasıl edelim hani bu şekilde olmaz. Böyle bir yöntem bulduk ama ne kadar verimli olur, ne kadar yapabiliriz bilmiyoruz. Hani bir deneyelim dedik. Eğer siz beğenirseniz, güzel olursa inşallah devamı gelir.
Yani.
O zaman intro gelsin mi?
Come on.
Bugün arkadaşlar sizlerin uzun süredir sorduğu birkaç soruya cevap vermek istedik. Yani baktık bu şekilde olmayacak, hani bir video çekmemiz gerekiyor. <laughs> Ne oldu kanka? <laughs>
Az önce kameraya çok iğrenç bir görüntü verdim de. <laughs> Ona güldüm.
Vallahi.
Uzun zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. Hani çok fazla Instagram'dan mesaj geldi. YouTube'da işte eski videoların altına çok yorum gelmeye başladı. Abi neredesiniz artık, video atmıyorsunuz, odur şudur, kanalımı bıraktınız. İşte o tür bir sürü soru gelmeye başlamıştı. Hani biz de dedik hani madem evlerdeyiz, hani insanlar da evlerde canları sıkılıyor. Öyle bir video çekelim, bir sohbet muhabbet dönsün istedik.
Kanka o zaman en çok sorulan soruyu sana yöneltiyorum.
Sor.
Ya abilerim, neden video çekemiyorsunuz? 123 tıp bitiyor mu yoksa? Sorun.
1 2 3 tıp bitiyor mu? Biz kanalı kuvvetli bir gence sattık falan. <laughs> Kuvvetlilere sattık.
<laughs>
<laughs>
Katar değil miydi kanka? Neyse.
Katar mıydı? Yani Araplardan birinde işte.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şöyle, gerçekten çok yoğun bir tempomuz var. Hani ders, çalışma, ders falan bu şekilde çok yoğun gidiyor. Ufak bir boşluk bulsak, hadi video çekelim dediğimizde de ya fikrimiz olmuyor. Ya video fikri bulamıyoruz. Ya bulsak bile çekmeye başladığımızda içimize sinmiyor. Ya bir türlü oturtamadık hani o şeyi. Ya, bu video iyi oldu atalım dediğimiz bir video kolay kolay çıkmadı gerçekten. Ya çünkü kendimiz kafamızda oturttuğumuz bir standart var. Ya bu standarda Bir zaman sonra ulaşmak zorlaşıyor. Çünkü o standartlarda bir fikir bulmak gerekiyor. O fikire göre güzel şekilde çekmek lazım o videoları.
İçerik bulmak zaten zor. Hadi buldun diyelim, bir de montajı var. Montaj zaten asıl çok vakit alır.
Aynen. Ona da zaman ayırmak.
Bunlar bir araya gelince gerçekten video çekmek biraz imkansız haline geliyor bizim için.
Evet, bizim için imkansız hale geliyor gerçekten.
Bu anlamda da eğer bizim için montajlarımızı yapabilecek biri varsa <laughs> bize ulaşabilir.
Hayrına.
<laughs> Yani çok para veremeyiz malum, çok kazanamıyoruz.
Hiç veremeyiz abi bunu. <laughs> O şekilde arkadaşlar. O yüzden video atamıyoruz uzun zamandır.
Ama yani sizi de tabii ki ihmal etmek istemiyoruz. Arada da olsa lütfen bizi mazur görün. Mağdur ne denirdi lan ona? <laughs> Lütfen siz de bizi mazur görün arkadaşlar. Yani böyle nadir de olsa size video atmaya çalışacağız. Lütfen bize kızmayın.
Şimdi şöyle arkadaşlar, dürüst olayım. Aslında bu sorular yani hani tamam kanalı neden video atmıyorsunuz falan da geliyor ama aslında bize en sık sorulan soru tipi nasıl ders çalışmalıyım? Kaynak önerileri, abi nasıl yapmalıyım? Yani genelde işte takipçi kitlemiz olan arkadaşlarımız hani biz tıp okuduğumuzdan dolayı ya tıp hedefi olan ya da iyi bir üniversite hedefi olan insanlar olduğu için bizi büyük ve bir tecrübe sahibi olarak görüp sağ olsunlar soru soruyorlar çok haklı olarak. Ama hani biz daha önceden de cevapladığımız için bu soruları sık geliyor sürekli ve sürekli cevaplayamıyoruz aynı soruları arkadaşlar. Hani bugün ona da bir yer verelim. Madem karantina, okullarınızın süresi de uzadı, tatil süreniz. Hani herkes evde.
Bir de şöyle bir şey var. Hani ne kadar biz size yardımcı olmak istesek de hani biz sizin yolunuzdan geçeli kaç sene oldu kanka? 5-6 seneyi geçti yani.
6 yıl oldu yani, aynen.
Yani ister istemez insan unutabiliyor bazı şeyleri.
Evet.
Ya bu anlamda hani size yardımcı olacağını düşündüğüm bir uygulama var. Yani ondan bahsetmek isterim. İsmi Kunduz arkadaşlar. Sınav hazırlık sürecindeki ve derslerine çalışan öğrencilerin sorularını fotoğraf yardımıyla sorduğu, profesyonel eğitmenlerden detaylı açıklama aldığı bir mobil uygulama. Sorular arkadaşlar %100 çözüm garantisi veriyorlar. Ayrıca biz de denedik. En kötü 10 dakika içerisinde geri dönüş yapıyorlar. Eğer 30 dakika içerisinde geri dönüş yapmazlarsa zaten soru sorma hakkınızı geri iade ediyorlar. Tekrar soru sorabiliyorsunuz. Ayrıca diyelim ki çözüm geldi size ama bir yerini anlamadınız veya bir kısmını anlamadınız. Tekrar sorabiliyorsunuz o soruyla alakalı. Size tekrar çözüm atıyorlar. Ayrıca arkadaşlar bunu 7/24 sorabiliyorsunuz. Hani belli bir saatlerde geçerli değil. Bu özellikle hani gece geç saatlerde çalışan arkadaşlar için büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Ayrıca fiyat konusunda da arkadaşlar etüt merkezleri ve özel derslere kıyasla çok daha ekonomik bir fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Ve ayrıca çözemediğiniz soruların yanı sıra daha önceden sorulmuş popüler soruları da görebiliyorsunuz arkadaşlar uygulama üzerinden. Ve ayrıca bence çok güzel bir özellik. Uygulamada tekrar et diye bir kısım var arkadaşlar. Daha önce sizin sorduğunuz sorulara göre kişiye özel olarak hazırlanmış konu testleri sayesinde öğrencinin zorlandığı konuları tekrar etme olanağı sağlıyorlar. Bu çok güzel bir özellik bence. Ve arkadaşlar sıkı durun. Sizler için bu uygulamayla konuştuk.
Ve 20 TL indirim hakkı tanıdılar size. Şurada göstereceğimiz 123tıp koduyla 20 TL'lik indirime sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Sizden de küçük bir ricamız olacak arkadaşlar. Apple Store ve Play Store'da uygulamayı indirdikten sonra uygulamayı nasıl bulduğunuzu ve bizden geldiğinizi yorumlar kısmında yazarsanız yani küçük bir reklam olmuş olur bizim için de. Yani bize katkıda bulunmuş olursunuz. Sizleri çok seviyoruz.
Ya bu konuda bir şey belirtmek istiyorum. 1000 soru çözüyorsan 100 boşun var. 900 soruyu çözdün. Zaten sen 900'ünü biliyorsundur. Önemli olan çözemediğin 100 soruyu öğrenip kendine bir şeyler katmaktır. Ya ben mesela kardeşime de söylüyorum bunu. Bana mesaj atan herkese de söylüyorum. Çok soru çözmek ve çözemediğin soruları çözdürmek. Ve hani karantinadayız. Okullarınızdan uzaksınız, hocalarınızdan uzaksınız. Hani bu uygulama sizin için iyi olacaktır. Buna eminim arkadaşlar. Bir de çok sorulan bir soru daha vardı Baturalp. Onu da cevaplayalım. Rıfat abi ile Alperen abi nerede?
Tamam abi. <laughs>
<laughs>
Yani arkadaşlar sizin de az çok tahmin edeceğiniz gibi hani yine bahsettiğimiz şeyler söz konusu, hani vaktimiz olmuyor, ders çalışmamız gerekiyor. Yani Rıfat'la Alperen de daha çok TUS'a yoğunlaşmak istediler. Yine tabii ki kanalımızdalar, yine kanal hepimizin. Ama yani videolara sadece eskisi gibi katılamayacaklarını söylediler. Yine ara ara tabii ki videolarımızda göreceksiniz onları da. Arkadaşlar dediğimiz gibi tabii ki görüntü kalitesi nasıl oldu bilmiyorum. Umarız iyidir. Kötüyse de kusurumuza bakmayın artık. Bu video böyle oldu. İnşallah arkadaşlar bu kötü günler geride kalacak arkadaşlar.
Bu talihsiz günler.
Evet, İnşallah çok yakın zamanda eski halimize döneriz. Böyle umuyoruz. Siz de arkadaşlar olabildiğince mesafenizi koruyun. Evinizde kalın, güvende kalın.
Bize daha çok sormak istediğiniz, merak ettiğiniz ya da hani gördüğünüz gibi Baturalp'le uzaktayız, farklı şeylerdeyiz. Bu şekilde çekebileceğimizi düşündüğünüz video fikirleriniz de olabilir.
<laughs>
Varsa bu videonun altına belirtin arkadaşlar. Biz de daha çok yapmaya çalışalım. Videoyu beğenmeyi ve varsa bir düşünceniz yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.